Bak. Abi ben çok iyi
Evet, kaydı
Eee,
oynadım.
başlattım şu an.
Gel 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 gel.
ee,
Gel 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 gel.
abi.
Helal.
Orada bir tane daha var galiba.
Claw da oradaydı. seksen yedi Claw. yüz canı vardı.
Hele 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 hel canım. Gel bitti gel gel haneke. Ağzına sıçayım.
Ağzına sıçayım ya, ödüm koptu.
Spike B'de düştü.
Önünde, evet, direkt orada.
Clove da buradaydı ama.
Sana demedim. Deseydin. Biraz sola doğru at. Allah kahretsin.
Son otuz saniye.
Oğlum Arda hadi. Çocuğu yalnız bıraktın. Betül'e.
Abi sakin olun, ben biliyorum ya. Acele ettiriyorsun.
on beş saniye var yalnız.
Yetişirdim ben.
Ya Neon'un var ya ben ta.
Ya zıplıyor. Ben de Neon'un var ya abi. Çok oluyorum kadına ya.
Sayda da böyle girecek bu zaten.
Kartını gösteriyor bize. Koşarak.
Şeyma şimdi bak, şimdi bak.
Ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Ha?
Şimdi bak programa. De hangi program?
Programa bakmadım. Ee, şey bu bilgisayarın kendi şeyi.
Tamam, kaydettin mi?
Kaydediyorum evet.
Sen bana şey yap.
Arada şey yaparsın. E, indirirsin maçı. Oradan şeyi kendi açından izleyip kaydedersin.
Aynen aynen. Bu çok kötü ya.
Ben atarım size ya videoyu.
Tamam.
Burada Roma rakamı var aslında.
Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs>
Roma rakamları var burada.
Betül'ün sana sesi çıktı.
Darbe planı yazdı. <laughs> Ne yazdı?
Var. Yani bir şeyler var burada tabii.
Buradalar buradalar.
Oo.
Firavunlara kadar gidiyor bir tık.
<laughs> Orun yazdı.
Ay yanlışlıkla etkileştirdim.
Bu ne? Ateşten bir perde.
Abi.
Neon içi-
Ödüm koptu.
Allah kahretmesin Şeyma ya. Çok kötü oldu kim?
Sağda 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 sağda.
seksen iki. İkisi de.
Gir gir, senin kimse yok.
Ya Reyna onunun amını.
Ha ha.
Biraz daha ses ver, biraz daha ses ver. Ha.
Şeyma dört bak uğurlu sayıdır biliyorsun.
Ha.
Abi.
Enti.
üç kilo aldım be.
dört dört
Abi hep böyle oluyor.
Aynen.
bak dört uğurlu sayı.
Şer şerif lazım. Şerif, şerif, şerif. Ya hani seri tek çek şey yapacak, takacaktın?
Burada burada. Gel. Arkanı dön. <laughs> Orada. Orada ben Clove'um.
Ne bu mu?
Al al.
O değil. Clove'um ben. Gel.
Ha. <laughs> Pislik Dilara.
At, al, o değil o değil.
Dilara pisliksin sen.
O değil. Al al. Ben ben sana attım bunu. Al. Al al.
Ya, dur bir dur. Buradalar.
Aa, o ne demek? Test mi ettin? Ne yaptın?
Oradalar.
Niye havaya sıktın?
Sumak atayım mı Arda bak çabuk söyle.
Ben anlamadım ya. Ben ne yaşandığını da anlamadım.
At at at.
Tamam ben anladım orada.
Ya ne yapıyorsunuz?
Nerede atacağımı.
Buradalar.
Ben bu benim.
Bu? Hayır, benim elimdeki silah senin mi?
Reyna, Reyna tam bir orospu çocuğu ya.
Yok ya. Tanımıyorum kendisini. <chuckles>
<laughs> seksen bir vurdum, bu canları az.
Tanıyamadım.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Yürüyün.
Oğlum konuşuyoruz yani.
Oğlum manyak mısınız?
İnsan konuşurken gözün içine bakmalı. Ne yapayım, arkamı mı döneyim?
Uy.
Dur bakayım şimdi.
Orada o da.
Nerede?
Al al hediye al.
Bırak şu elindekini. Bırak şu elindekini Sova. <chuckles> Bak aldım yani adamı.
Bana ver bakayım sen şunu.
Abi klon ne kadar minyon.
Ben atarım bir daha.
Al al.
Ben bir daha atarım Şerif.
Ya ben ben onunkini istiyorum, yok.
Heh.
Oy, göklerden bir şeyler yapıyor.
Götlerden.
Göklerden. Göklerde kartal gibiyim.
Şeyma nasıl birinci?
Aa, bu ne?
Burası var.
O aşağıda bak.
Öldüm ama yüz vurdum Sova'ya. Sıçtığımız sovası. Kalkan mı çekmiş?
Aa şey girmiş.
yirmi.
Oğlum içime girdi adam, bir şey yapsanıza.
Abi. <laughs>
Ya. <laughs> Ya çok tilt ya.
Vallahi çok ciddi, Allah kahretmesin seni. Oğlum Sova'yı niye?
Abi, o, ben baktım oraya aslında.
Baksana bir dakika, ben gösteririm ona, gelsene.
Nasıl girdi ya?
Şuraya su- sumak atsana şuraya. Şimdi gösteririm ben.
Nereye? İsteyim Van'dan.
Tamam ben de E, E atayım mı? Ağızlarını sıçalım bunların. Hadi.
Hadi.
İyi o zaman ben de C atıyorum.
Ben kör atacağım zaten. Suman içinden at sumak şuraya.
Nereye istiyorsun? Dibe, dip smoke
İşaretledim ya.
A'dan vardı herhalde.
mu? Dip mi?
Ya şu işte ya.
Nasıl istiyorsun? Ortalayayım mı oraya?
Aynen ya.
Bak ortaladım bak. Dip smoke demedim.
Dur bir dur dur.
Bir şey söyleyeceğim, canınız var mı?
Hadi bir tane daha attım. Yürü yürü, devam oradan. Devam devam.
Canınız var mı bu arada?
Yok, e, arkanda biri var şurada şurada sağda.
Ya Şeyma beni öldürdün.
Pardon.
doksan üç oldu canı çok az.
Neon oynayacak buradan.
doksan üç vurdum ben. Ne ona?
Tamam.
Leona.
Buradan oynar o zaten.
Oğlum kork.
<laughs>
Helping.
Dilara'nın yanına.
Kaçtı. Ya şaka mı ya?
Anasının ne? Orospu çocuğu.
Helal olsun be.
Amına kodumun oyunun mekaniği sikeceğim
Yanlışlıkla
Dilara abla sen ne yapıyorsun mesela?
ya.
Oğlum burada burada adam burada.
Hele mi Betül?
Clove burada.
Ne yaptı kız?
vallahi yanlışlıkla.
Ok at ok ok.
<laughs> Yanlıştı.
Yok yok helal. Yanlış
Ok nereye atayım?
Ya da Spike burada yalnız.
olamaz. Helal.
Ceb cebime at.
Clove burada. Clove burada. Mid'den gelebilir.
Çok iyi.
Klo bu arada kız değilmiş biliyor musunuz?
Ya neredesin gel.
Cinsiyetsizmiş.
Ben buradayım ama
Öyle mi?
A'ya gitti adam.
bilmiyorum.
Aynen.
Daha güzel bu arada. Karakterine yakışıyor.
Evet çok uyumlu ve ölümsüz olmasında falan.
Yerde silahlar var. Sen niye şey hatta silahım var. Bire bas bire. Bir tuşuna bas bir. Aha B'de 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 B'de.
Aynen.
Tam kuramaz ki.
Kuramaz ama. Aynen.
Ağzına.
Evet, helal. İki tane orada ne yazacak yani? Ele aldık eşek bebe.
Bire niye basmadın?
Kime?
Abi benim mouse yine bozuldu ya.
Bir yere basınca bir şey olmuyor sende.
Ama benim mouse bozuldu. Ha.
Masaketu.
Koşalım hemen koş koş koş.
Abi içime girmiş. Hadi tarayın orayı, tarayın. Tarayın orayı. Sisi tarı. Oho. Takım nerede ki?
Bekle bekle sen bekle.
Allah ne oldu? Nereye gitti lan? Helal.
Dur ulti atacağım. Bir daha bekle çıkma. Ulti atıyorum.
At bakayım. Hadi gari inşallah ne yapıyorsun Şeyma?
Abi ben tek kalmayayım
Biri
Top mu
ya.
main'de, biri side'da.
Yerleştirildi.
Biri main'de, biri side'da aynen. Helal side'da
Solda solda.
Galiba ben şey yapacağım.
diğeri de.
Diğeri de iki yüz yedi.
Kutu içi. Aynen orada.
Sen e, çözsene.
O, içeride, içi.
Battle.
Solda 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 solda.
Tutukluk yapıyor. Silah tutukluk yapıyor.
Helal
Bak görüyor musun?
Helal.
olsun.
Tutukluk. <laughs>
İ- Infoyu nasıl verdim ama?
Ya işte hayat kurtarır. Ama Sova'ya var ya bir tane kafa atmışım bak. Üf. Ya bal dök yala.
Bu iş bizde.
Bence buraya gelecekler.
O, o an eski halimi gördüm yani o kadar. Bana şunu atabilir misiniz ya alabileceksiniz?
Ha var, şeyde var mı? Marshall.
Ya şey değil, çok gelişmiş değil Battle Pass.
Maç deprem geri kaç. Şeyma yirmi beş vurmuş mu benim gözlerim yanlış mı görmüş mü?
Ya bet atla
Sen at yere Şerif'i bunu oyna.
Ne? Valla inanamıyorsunuz demek ki.
At yere. Heh.
Ben inandım.
Burası var. Hani onun yine uçacak galiba.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı.
Ben ona Q atarım buradan.
Ağzına sıçtığımın bokçuğu.
Ya o hep pusuyor ki kanka bu ya.
Bokçu valla.
Oğlum.
Tamam.
Hep pusuyor bu.
Burada bu Spike.
Sen de mi oradan gittin?
Evet.
Vay helal olsun. Şurada, şurada geliyor.
Ödüm koptu benim. Ben,
Evet.
Mid geliyor.
ben öldükten sonra sen nasıl hemen öldün ki o zaman? Ben içeriye girmişim bir de.
Pustu aç.
Ay vuramadım.
Şerefsiz Sage.
Şerefsizler ya.
Baksana ikimiz aynı şeyler şeylerimizi kullanalım.
Ha,
B'ye gelecekler.
para yok gene.
Şeyini çıkar, topunu çıkar, topunu. Topunu gel.
Arda sen ne öldün orada ya?
Ya ikimiz de öldük şeyle.
Ya pusattı. Pusat.
Nisa gel Nisa.
Hı. Hı, şey mi atacaksın?
Top, topunu çıkar.
Ee, ateş mi atacaksın?
Evet.
Tamam. Nereye atayım?
Şuraya at işte direkt.
Şuraya mı? Tamam. Ben de.
Umarım sendedir.
Sıkıntı yok.
Help me. A var.
Abi almış.
Yani evet A'dalar.
Koş koş yardıma. Koş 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 koş.
Help me. Please. Yamete-chan.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Heaven'a çıkmıştır. <laughs>
Öleceğim şimdi.
Ha, mit var. Arda mit var.
Ağzına sıçtım gerizekalısı.
Ya ne
elli
yüz yirmi
ya?
vurdum.
yemiş. Bak Reyna yüz yirmi yedi tamam mı? Kundakta bir bebek.
Vurursun onu. Betül salma.
Ya orospu çocuğu ne? Ananın yaradı. Aman.
Onun canı az Betül. Vuramam büyük ihtimalle.
Bu ne lan, yalana bak ama.
Gerizekalı. Aa diğer, diğerinin canları çok az.
Ee, short'tan gelin short.
Oy, Reyna'nın zaten otuz canı var. Bak ciddi diyorum sana.
Abi.
Ya hiç beklemiyordum. Sesini de duymadım ya. Ah be.
Of. Reyna'yı öldürebilseydim keşke orada.
Gel direkt bizi atalım gel.
İnternete olsun.
Clove gel Clove.
Nereye atacağım?
Kör etme hazır. Flash'ı alıyorum.
Ne, nereye atacağım?
Buraya gel buraya. Ya gel.
Ne atacağım söyle.
Topunu atacaksın, ne atacaksın?
Ha tamam.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Invite.
Şöyle atıyorum bak.
Hayır direkt şunun içine. Aynen.
Ne? Ha, tamam işte ora.
Önüme dur, önüme dur. Önüme geç.
Tamam hadi.
Kafana gel atmayayım.
Bir de baitliyor beni eşek. Kaç kaç kaç.
Ben nasıl öldüm? Ya.
Aynen Reyna kaçarsın aynen kanka.
Size bir artistlik yapayım mı? Bye bye.
Yap yap yap. Koş.
Şeyman şey Betül'ün bir canı var Betül'ün.
Helal. Şu kayıkta biri olabilir şarap, şarapta.
Hop.
Betül nereye gidiyorsun Betül?
Ya Sage e, B'ye gidiyor.
Biri be.
Sage B'ye gidiyor.
Betül kaç.
Canı az onun, alırsın.
Helal be ya.
Öyle.
yüz dört yedi glow away.
Arka arka.
Uy.
Aa tamam.
Lan ne yapıyorsun?
Relax olacaksın abi. yüz dört yedi.
Helal be.
Yeah, hi from Ay
Neyse.
Anatomilerini çıkardın onların.
yedi. Ya içini sen ya arigato.
<laughs>
Ya içini sen ya arigato.
Abi sen ne diyorsun ya?
Yapamıyorum.
Mutluluğunu böyle dile getiriyor herhalde.
Şey doktor ara. Doktor ara acil. Acil.
Hayır.
Polis ara, polis ara ters merdivenden çıkıyorum.
Aranıyor.
Nisa gel Nisa Nisa.
Hey Siri. yüz on iki ara.
Buraya atacağız. Gel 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 gel.
Siri'm yok ki benim bu arada. Siri.
Nereye atacağız? Ne? Ha,